Düzce'de sağlık hizmetlerine bir yenisi daha eklendi. Düzce Merkez Şıralık Mahallesi on iki Nolu Şaban Kılıç yüz on iki Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu'nun açılış töreni Vali Selçuk Aslan, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mustafa Tetik, İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, diğer protokol üyeleri, sağlık yöneticileri, personeller ve vatandaşların katılımlarıyla gerçekleştirildi. Törenin açılış konuşmasını yapan İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, şehirde sağlık ihtiyaçlarını karşılamak, vatandaşlara daha nitelikli ve kaliteli hizmet sunmak için gece gündüz çalışmaya devam ettiklerini ifade etti. Hayırseverliğin özünde insan sevgisinin yer aldığını ve yapılan hayırların insan sağlığına hizmet vermeye devam etmesinin en güzel miras olduğunu belirten Yılmaz, bu anlamlı bağışlardan dolayı hayırsever Kılıç ailesine teşekkür etti. Açılış töreninde konuşan Düzce Valisi Selçuk Aslan şöyle konuştu.
İlimiz Düzce bundan yirmi beş yıl önce bir deprem acısıyla vilayet statüsü hükümetimiz tarafından, devletimiz tarafından verilmiş. Düzce'miz adeta bir cazibe merkezi haline geldi. Buna bağlı olarak bu cazibenin her, her demde daha da artmasına bağlı olarak hızlı bir şekilde göç alıyoruz. Göçle büyüyen bir vilayetiz. Bugün nüfusumuz dört yüz on bini devirmiş durumda. Tabii ki nüfusun arttığı yerde kamusal altyapının doğru bir şekilde planlanması gerekli. Biraz önce Sayın Genel Başkanımız da ifade ettiği gibi hükümetlerimiz döneminde Düzce'de eğitim ve sağlık altyapısı ciddi şekilde önemsendi. Ciddi şekilde eksiklikler giderildi. E, bu eksiklerin altyapının oluşturulmasında kamusal imkanların yanında hayırseverlerimizin de çok büyük desteklerini, katkılarını gördük. Bugün açılışını yaptığımız bu tesis olmak üzere, Şaban amcamız olmak üzere tüm hayırseverlerimize ben devletimiz adına en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Biz de vilayet olarak geleceğe dönük projeksiyonu iyi okuyup doğabilecek eksiklikleri bugünden planlamaya çalışıyoruz ki şehrimiz daha sonra tıkanmasın. Ben Şaban amcamıza, oğlu Seyit Bey'e tekrar en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Açmakta olduğumuz yüz on iki sağlık istasyonumuz hayırlı uğurlu olsun diyerek hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk açılış töreninde şu ifadeleri kullandı.
Yine ben bu tesisi kazandıran Şaban amcamıza şükranlarımı arz ediyorum. Allah sayılarınızı artırsın diyorum. Düzce'nin hem sağlığında hem e, dini tesislerinde hem okullarında son dönemde Düzce'den kazananların Düzce'ye yeniden yatırım yapmalarını görmek dediğim gibi ayrıca bizleri mutlu ediyor. İnşallah İlerleyen günlerde yine yeni açılışlarda, yeni bağışlarda bir, bir arada olmak dileğiyle hepinize saygı sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.
AK Parti Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir ise şu ifadeleri kullandı.
Şehrimize yeni bir sağlık tesisi daha hep birlikte kazandırmanın gururu için buradayız. Başta hayırseverimize, İl Sağlık Müdürümüze, Sayın Valime ve bakanlık yetkililerine teşekkür ediyorum. Ee, sağlık olmazsa olmazımız, yani benim geçtiğimiz bu on yıllık milletvekili dönemimde en çok önemsediğimiz iki konu, biri eğitim, diğeri sağlık. Nusrettin ve Kültür Mahallesi'ndeki sağlık tesislerimizin biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda temelini attık ve hızla ilerliyor. İnşallah yakın zamanda da hem Gölyaka'da temelini attığımız hem de Kazıkoğlu'ndaki tesisleri de bu şekilde açılışlarını gerçekleştireceğiz. E, Devlet Millet İşbirliği ile burası gerçekleşti. Amacımız bu bölgedeki e, acil sağlık hizmetini hızla hızlandırmak. Hamidiye Mahallemize de yeni bir aile sağlığı merkezi kazandırmak için buradan da müjdeyi vermiş olalım. En yakın zamanda da inşallah e, zemin etüdü çalışmalarının akabinde oradaki çalışmalarımızı da hızlandıracağız.
Programda Vali Aslan tarafından hayırsever Şaban Kılıç'a plaket takdim edildi. Yapılan protokol konuşmalarının ardından Düzce Müftüsü Osman Aydın'ın yapmış olduğu duayla istasyonun açılışı gerçekleştirildi.
Hayırlı olsun inşallah.